altmış bir mezarlığımızda ot tırpanı devam etmektedir. Mezarlıklarımızda mezarların üstü hariç geneli temizliğini yapıyoruz tırpan olarak. Şu an rutin olan temizliklerimiz personelimizce yapılmakta. Arife günü bir de uygulamamız var. Geleneksel hale gelmiş olan şehitlikte yaptığımız Kur'an tilaveti. Bu Arife gününde de saat on bir ile on beş sularında Kur'an tilaveti yapılacaktır. Vatandaşlarımızı da Kur'an tilavetine iştirak edebilirler. Vatandaşlarımıza bizim de küçük bir istirhamımız olacak. Her bayram arefesinden önce de bayramda da gördüğümüz sıkıntı şu. Vatandaşımız mezar üstlerinin temizliklerini yapıyorlar. Çiçek ekiyorlar. Rica ediyoruz kendilerinden getirmiş oldukları her şeyin çerin çöpünü tekrar geri şekilde kapılardaki çöp konteynerlarına atsınlar. Rica ediyoruz. Mezarlıklarımız hazır. Mezarlıklarımızda sıkıntı yok. Temizliklerimiz olsun, ot tırpanlarımız olsun. Bunların hepsini yaptık.